Sevgili arkadaşlar, herkese selam, sevgi ve iyi akşamlar. Bugün evet yeniden kayyumu tartışıyoruz ve konuşuyoruz. Bu kayyum politikaları bir gasp politikasıdır. iki bin on altı yılında başlayan, benim de Ağrı'da bulunduğum dönemde kayyumla yerime işte bir vali atanmıştı. Şimdi aslında iki bin on altıda başlayan bir süreç değil. Cumhuriyet'in yüz yıllık yaşanan bu yüz yıllık sürece baktığımızda bin dokuz yüz yirmi birlerde bir miktar bölge vekilleri geliyor, Kürt vekilleri geliyor, geçiş dönemi yaşanıyor ve bittikten sonra bin dokuz yüz yirmi dörtlerde yeni bir süreç ve bin dokuz yüz yirmi beşlerden sonra da olağanüstü hal uygulamaları, sıkı yönetimler ve o gün bugündür Kürt coğrafyasında Kürt'ün kendisini temsil etmemesi için ne gerekiyorsa, nasıl tek parti döneminde yapıldıysa bugün sizin döneminizde de aynı şey yaşanıyor. Bakın bin dokuz yüz yirmi dörtten bin dokuz yüz yirmi yediye kadar olağanüstü hal uygulaması var. Arkasından umumi müfettişlik var. Bu bölgede Kürt coğrafyasında Kürtler başka bir hukukla yönetiliyorlar ve bu müfettişlik bölgede sadece yetkiyi ülkenin Cumhurbaşkanından alıyor. O dönem oraya giden Abdin Özmen diye bir yetkili ve orada uzun süre kalıyor. Ve orada ne diyor biliyor musun? Kürt coğrafyasında, Kürdistan'da diyor ki, siyah raporda bunlar söyleniyor. Kürtler ortadan kaldırılmalıdır. Kürtlerin çocukları alınıp asimile edilmelidir. Kürtler devletin hiçbir kurumuna alınmamalıdır. Bu raporunu o dönemde nereye gönderiyor? İşte Kürtlerin yani kayyum politikası dediğimiz İsmet Paşa'ya gönderiyor. Said-i Kürdi onlar için ne diyor biliyor musunuz? Diyor ki zalimler için yaşasın cehennem ateşi diyor. Biz Kürtler işte o gün bugün, sonrası darbeler, sonrası bilinen bütün süreçlerde sıkı yönetimler, olağanüstü hal uygulamaları, Kürt'ün iradesini tanımamak adına ne hileler varsa hepsi uygulanıyor. İşte bugün geldiğimiz noktada da bu. Sonrası bakın Kürtler kendi coğrafyasında demokratik siyaseti o kadar çok önemsiyorlar ki bütün partilere kapıla, kapıları kapalı olduğu halde bunlar bağımsız. Mesela bir Mehdi Zanan'la Zana ve sonrası Edip Solmaz. Edip Solmaz Batman'da belediye başkanı seçiliyor. Ama kontur birimleri Edip'i seçildikten yirmi sekiz gün sonra katlediyorlar. Orada Orhan Alpaslan benim seçim bölgemde belediye başkanı oluyor. Sonra darbeler oluyor. Orhan Alpaslan da çare yoksa daha çaredir dağlara gidiyor ve orada öldürülüyor. Sonrası Mehdi Zana. O da uzun yıllar cezaevlerinde kalarak demokratik siyasetin bedelini çok ağır bir şekilde ödüyor. Şimdi bakın kayyum politikası diyorsunuz. Mardin'de Ahmet Türk'ün yerine gelen kayyum ne yapıyor biliyor musunuz? Kırklareli'nde bilinmeyen bir yere dört milyon lira para gönderiyor. Şimdi hani diyorsunuz ya dağa bayıra gidiyor ya, kim ki bu alçaklığı yapıyorsa, bu halkın parasını sağa sola gönderiyorsa adı alçaktır. Şimdi sen ne hakkın var alıp bu parayı Kırklareli'de gönderiyorsun? Sen geçen gün Özgür Özel de söyledi, çıktı, açıkladı. Ne dedi biliyor musun? Süleyman Soylu'ya hediye edilen tesbihler üç yüz elli milyon lira. İşte kayyum dediğimiz bu. Halkın iradesine bu şekilde ipotek koyuluyor. Siz oraları gasp ediyorsunuz. Oraları kuşatmaya çalışıyorsunuz. Açık net olarak söylüyoruz. Bakın ne diyor? Geçen gün Sayın Cumhurbaşkanı diyor ki, idüğü belirsiz insanlar. Çok ayıp be, ayıp be. Biz hepimiz nerelerden geldiğimizi siz bizden çok iyi biliyorsunuz. kırk yıldır Ahmet Türk'ten bu topraklarda, bu parlamentoda, hayatın her alanında biz demokrasi mücadelesi veriyoruz arkadaşlarımız.
Sayın Sakık tamamlayın lütfen. Buyurun.
Herkes çok iyi biliyor. Eğer idüğü belirsiz insanlar arayacaksanız nerede aramalısınız biliyor musunuz? Seçimlerde Ağrı'da hiç ilgisi ilişkisi olmayan insanları alıp getirdiniz oraya. Şırnak'a getirdiniz. Bitlis'e getirdiniz, Kars'a getirdiniz. Oralara ait olmayanlar, İdüğü belirsiz insanlar kayyumlardır. Bu halkın kadim çocukları, kadim evlatları o toprakların sahibidir. Asıl idüğü belirsiz dediğin insanlar işte bunlar. Halkın malını gasp edenler. Siz bunu bildiğiniz halde tutup yanlış alanlara doğru mesajlar veriyorsunuz. Bunun hiç kimseye bir yararı yok. Kayyum politikaları iflas etmiştir. Kayyumlar hırsızdır. Kayyumlar halkın malını gasp edenlerdir. Onun için gaspçıların bu topraklarda, Kürt coğrafyasında yeri yoktur. Defolup gitmelidirler.
Öneri üzerine Saadet Partisi grubu adına söz talebi İstanbul Milletvekili Bülent Kaya'ya aittir. Buyurun Sayın Kaya.
Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, değerli AK Partili dostlar, ezberlerimizi artık bozmanın, birilerinin bizim yerimize düşünmesi değil, bizim bir muhakeme yapmamızın zamanı çoktan geldi de geçiyor bile. Birçok demokratik ilkeyi, evrensel hukuk ilkesini yok sayan, çok önemsediğimiz ve sizlerin de önemsediğinden hiç şüphem olmayan terörle mücadeledeki meşruiyet problemini ortaya çıkaran bir durumdur kayyum uygulaması. Dolayısıyla gelin bu kayyum uygulamalarının ülkemize, demokrasimize, hukuk devletine, uluslararası çevrelerde Türkiye'ye, milletimize hiçbir faydası olmadığını, en fazla da Adalet ve Kalkınma Partisi'nin kendisine bir faydası olmadığını hep beraber görelim ve bu muhasebeyi yapalım. Kayyumdan önceki bölgedeki oy oranlarınıza bakıp bugünkü oy oranlarınıza bakarsanız aslında bu kayyum politikalarının en fazla sizin partinize zarar verdiğini çok net bir şekilde görmeniz lazım. iki bin on dörtte seçilmiş başkanlara iki bin on altıda kayyum atadınız. Millet iki bin on dokuzda bu uygulamanızı tasvip etmedi. Tekrar kayyum atadınız. iki bin yirmi dörtte yeniden seçime gittiniz ve yeniden buna cevaz vermediğini ortaya koydu. Kaç seçim geçmesi lazım bunun yanlış olduğunu görüp anlayabilmeniz için. Darbeci Kenan Evren'in bile hazırladığı bu anayasada bu kadar demokrasi ayaklar altına alan bir düzenleme yoktu. Çünkü darbeci Kenan Evren yüz yirmi yedinci maddesinde anayasanın mahalli idarelerin seçilmiş organlarının organlık sıfatlarının kaybetmelerinin ancak yargı kararıyla olabileceğini söylemişti. Buna tek bir istisna koymuştu. Görev suçu. Göreviyle ilgili bir suç sebebiyle hakkında soruşturma olan birinin, o da soruşturmanın selameti açısından. Çünkü belediyeyi sevk ve idare eden bir kişi şayet belediyedeki bir görev suçuyla ilgili soruşturuyorsa o suçun delillerini örtme ihtimali var diye kayyum atanıyordu. Siz ne yaptınız? Kanun hükmünde kararnameyle Kenan Evren'den bile daha ileri antidemokratik bir uygulamaya hep beraber imza attınız. Hadi şunu kabul edelim, o dönemin şartları diyebiliriz. Türkiye on beş Temmuz gibi ağır bir süreci, farklı süreçleri yaşadı. Ama mübarekler, sekiz yıldır artık bu ülkeyi lütfen normalleştirin. Bu ayıbı artık bize, ülkemize yaşatmayın. Biz hepimiz inanan insanlarız.